Arkadaşlar, bugün sizlerle FIFA oynuyoruz. Evet, açılırsa oynayacağız yani. Bugün bir sürü video attım, izlemeyi unutmayın. Ama ses açık değil yani. Hayır, ses açmadım. Korkuyorum. Hemen bir maç yapalım. Arkadaşlar, biraz sessiz konuşuyorum. O yüzden yani başka bir şey yok. Takımımız böyle. Felix Gomez, Dopsay. Okuyamadım da olsun. Evet. Şimdiden <laughs> başlıyor Galatasaray'la. Ben de Galatasaraylıyım arkadaşlar. Bir de bugün Corella'yı aldım. Corella. Zinchenko, Felix. Yok Felix. Evet, geçti. Geçemedi. Corella aldı. Verdi pası. Gomez. Ya Corella'nın pası çok kötü, pas ettireceğim. Ya basarsa bana. Koş koş koş. Marcus. Tamam. Zinchenko. Felix. Hadi, hadi geç. Ya olmadı. Olmadı. Murat aldı. Dopsay. Arkadaşlar, zormuş ya. Bu kadar zor olacağını düşünmemiştim. Hayır, hayır. Hayır ya, hayır ya. Biraz sessiz konuşuyorum. Buna söyleyeyim, babam yatıyor. Hadi Dopsay. Hadi, hadi. Lan. Çok kasıyor. Çok kasıyor. Elif. Elif. Yapma öyle. Zinchenko. Hayır. Ne oldu? Ne istiyorsun? Tamam, bekle. Evet arkadaşlar. Evet.
Ne istiyorsun? İlk yarı bitti. Tamam, sen bulunca bana söyle, getiririm. Evet arkadaşlar, ikinci yarıya geçtik. Gomez yapacak. Şimdi Gomez. Gomez al al al. Lan ne yavaşsın. Felix, Gomez. Felix'in de pası kötü. Ya ne diye veriyorsun? Şöyle sert müdahale yapmam lazım. Sert müdahale. Evet. Bir daha. Bir daha. Evet. Sert müdahale. Evet. Aynen. Joao Felix. Yine sert müdahale. Evet evet. Boski. Zinchenko. Hayır. Hayır hayır hayır. Pas. Evet. Joao Felix. Joao Felix. Felix. Evet. Arkaya. Ara pas. Bak. Uy, çok güzel. Çok güzel arkadaşlar. Çok güzel bir gol. Şimdi Dzeko kullandı. Lan Dzeko Galatasaray'ın takımında mı var? Felix şimdi. Felix geçti. Çok iyi. Felix yine geçti. Evet. Pas verdi. Göksel var orada. Hayır. Ya erken şut çekti. Şöyle gönderelim. Hayır. Hayır hayır. Olmayacak. Olmayacak. Evet Rüdiger. Hadi bakayım. Hayır. Hayır hayır hayır. Kimden çıktı? Bizden çıktı. Olmaz böyle şey ya. Evet. Gomez al. Hayır. Hayır hayır. Karel. Hayır. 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 Yok ki. Evet Gomez. Şimdi Felix. Felix. Ara pas. Çıktık oradan. Hadi. Hadi. Evet işte bu. İşte bu. 2-0. Galatasaray 2, Galatasaray 0. Ya demesi de komik oluyor. Evet, bitmesine 2 dakika var. Gomez. Hadi. Hadi araba yapıştır. Al. Evet kazandık. Su kaybetti. Yiğit Ramazan kazandı. Su.
Evet arkadaşlar, bir tane daha maç yapalım.
The sweetest taste I capture in
Evet arkadaşlar, maçımız Barcelona ile Galatasaray Barcelona maçı. Ev sahibi biziz. Yani İstanbul'da oynuyoruz herhalde. Carlos Alberto falan var. Güzel bir takımımız var. Aa, arkadaşım mı lan bu? Orbion mu? Arkadaşımın takımına çok benziyordu. Evet. Şimdi Suboski. Evet. Corella Rüdiger. Rüdiger aldı. Soboski. Felix. Felix yaptı. Hadi. Evet. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Bana takmayalım. Evet. Çok güzel geçtik. Hayır. Castellan. Castellan tuttu. Şimdi skor diye bir şey. Di Maria uzattı. Direkt ama aldık aldık aldık. Sıkıntıya gerek yok. Sıkıntıya gerek yok. Pas. Lan ben pasta. Ara pas. Ara pas. Felix. Thomas. Hadi arabadan. Hadi arabadan. Hayır, aradan alamadık. Hadi. Evet. Maria Rüdiger. Şimdi Zinchenko. Hadi pası Felix. Felix şöyle böyle geçti. Pas. Hayır, orada pas mı verdim lan ben? Hayır, hayır. Şöyle adam dışarı attı. Ya Ter Stegen değişik kaleci. Ama çok iyi. Arkadaşlar, Ter Stegen iyi oluşu gözükmüşü. Ter Stegen iyi diyorlar. Taş attı topa. Evet, şimdi Carlos Alberto şey kullandı. Hadi. Hayır. Hayır, hayır. Zinchenko. Corella alamadı. Hayır, zaten offside olurdu. Tam da zamanında bitirdi hoca ya. <laughs> Çok iyi oldu.
Çok kasıyor, çok kasıyor. Depsay aldı, Depsay aldı. Depsay. Evet, çok güzel bir gol. 1-0. Tam 90'a öyle bir gol ki. Şu anda durum 1-0. Ben yeniyorum. Bir de bir daha söyleyeyim, Barcelona ile Galatasaray maçı bu. Arkadaşlar ben Galatasaray'ı tutuyorum ve şu anda ligler başladı, Süper Lig. Galatasaray birinci, Fener üçüncü. İkinci de neydi? Rize Spor. Rize Spor'la herhalde Fenerbahçe berabere kalmış. O yüzden Rize Spor ikinci olabilir. Ama Galatasaray olarak biz birinci. Hadi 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 hadi. Uy, ne bir gol ki. Gomez. Gomez yapıştır ki yapıyor. Gomez. Red kart şimdi. Grid aldı. Felix. Felix. Evet evet. Bu çok iyi bir gol. Felix. 3-0. 3-0. 3-0.
Sol, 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 sol.